Hayırlı günleriniz, bereketli sofralarınız olsun. Bugün kocaman bir lahanam var. Bu lahanayı pratik bir şekilde kesip haşlayacağım. Daha önce hiç bu şekilde bir haşlama yapmadım. Zaten kanalımda haşlama videom var. Atalarımızın dediği gibi yemediğin aş ya diş ağrıtır ya baş misali. Şimdi lahanayı üçe böleceğim. Şöyle kenarlarından ve ortasından olacak şekilde önce kenarından kesiyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Ortasını 4 eşit parçaya böldüm. Çünkü lahanamız 6 kilo kadar bir lahana. Lahananın bir kısmını saracağım, bir kısmını da dondurucuya bırakacağım sonra kullanmak üzere. Şöyle gösteriyorum. Bu lahana Malatya lahanası. İnce yapraklıdır. Hem lezzeti hem de sarımı çok güzeldir. Bakacağız. Bu çalışmadan memnun kalacak mıyım, kalmayacak mıyım? Ben sizlere söyleyeceğim. Lahanaları haşlamaya bıraktım. 5 kiloluk bir tencerenin yarısına kadar suyu doldurdum. Yarım tatlı kaşığı kadar da tuz bıraktım içerisine. Şöyle yumuşayınca alacağız. Fazla pişirmeyeceğiz. Fazla pişirince sarılmaz. Hepsini bu şekilde haşlayacağım. Şöyle elimizle de kontrol edebiliriz. Yumuşadığını hissederiz. Şu an daha benimkiler yumuşamamış. Bizim Malatya lahanası çok büyük oluyor. 7 kilo, 8 kilo. Belli bir aydan sonra da daha olmuyor. Ben sadece kenarını kestim. Şöyle gösteriyorum. 3'e böldüm. Bir parçası şöyle şu kadar. O kadar büyük ki böyle haşlayacağım.
Şu kenar bölgelerinde de damarları var ama sonucuna hep beraber bakacağız. İlk defa böyle bir haşlama yöntemi uyguluyorum. Videolarda gördüm. Bir de ben deneyeyim dedim. Bakalım memnun kalacak mıyım? Şöyle lahananın ortasını gösteriyorum. 2 kilo kadar var. Bir parça daha var. Bunlar haşlanmaz. Diğer parçaları. Böyle bir tek yan tarafı. Lahanayı şöyle haşladım. Haşlamaya da devam ediyorum. Bu üstteki böyle görüntüsü güzel olan yapraklarla ancak ki çok böyle kibar zarif sarmalar sarılır. Çünkü işte diğer parçanın üzerinde badı duruyor. Muhakkak ki bu şekilde sarılmaz. Tekrardan bir elden geçirmek gerekiyor yaprakları. Badlarını kesmek gerekiyor. Yani o görüntüdeki gibi işte kestim, işte sarıyorum olayı yoktur. İşte bunu da kestik. Damarları var. Damarlarını almamız gerekiyor. Haşlamaya devam ediyorum. Yani videoda gördüğümüz gibi kat kat haşlanıp kat kat sarılma gibi bir durum yoktur. Ancak ki üst dallarda o işlem olacak. Diğer şekilde badları var, kalın yerleri var. Tekrar bir elden geçirmek gerekiyor. Ortasından çıkan lahanayı turşu yapacağım. İçine bir miktar daha havuç doğrayıp bu şekilde daha haşlayacağım. Bence biz klasik lahana haşlama yöntemini uygularsak daha verimli bir sonuç elde ederiz. Çünkü işte bu şurada şunu kesmişiz badı üzerinde. Badını alırsak yani sert lahanalarda önerebilirim. Çünkü açması biraz zor olduğu için açması zor lahanalarda kesip sıcak suyun içine bırakabiliriz. Lahananın ortasını doğradım. İçerisine de havuç bıraktım. Bunu kavanoza dolduracağım. Yani şu batlarını da rendeleyeceğim tavuklar yesin diye. Ondan sonra lahanayı da haşladık. Biraz sarma da yapacağım. Onu da göstereceğim. Şöyle lahanayı karıştırıyorum. Şişesine dolduracağım.
3 kiloluk bir şişe, 3 kiloluk bir şişeye 3 yemek kaşığı tepeleme tuz koyacağız. Bir tatlı kaşığı limon tuzu bırakacağız. Ondan sonra bir tatlı kaşığı şeker koyacağız. Bir çay bardağı da sirke bırakacağız. 3-4 tane varsa nohut da bırakabiliriz. Sirke, tuz, şeker, sarımsak isteğe bağlı. İsteyen sarımsak da bırakabilir. Sarımsak yakışır turşuya. Sarma da yapıp göstereceğim. Ama yani kendi yöntemimizle yapsak daha olumlu sonuç alacağız. Çünkü kare şeklinde kestiğimizde kullanabileceğimiz parçalar küçülüyor alt kısımda. Küçülünce de hani kullanılmaz hale geliyor. Onun için sadece üst bölmelerdeki karelemelerdeki çalışmadan sarmalar yapılır ama aşağılara doğru inildikçe parçalar küçülür. Küçülünce de verim azalır. Yani bir yemek, iki yemek yapacağımız bir lahanayı bir yemek yapmış oluruz. Onun için klasiği <clears throat> tercih etmek bence daha verimli olacak. Lahanayı haşladık. Dondurucuya koyacağız. Bir kısmını sarma yaptım. Pişireceğim. Badlarını rendeledim. Tavuklar için hazırladım. Tavuklar onları yiyecek. Ve bir kavanozda turşu yaptım. Ortasından çıkan sarılmayacak olan göstermiştim daha önce. Böylece hazırlamış oldum. Yine de lahanayı kendi bildiğimiz gibi haşlayalım. Hani o gördüğümüz gibi değil. Sadece o üst yapraklarında kareler geçerli. Alta doğru inildiğinde küçülmeler, bölünmeler, işe yaramaz parçalar çoğalıyor. Onun için yapacaklara kolay gelsin diyorum. Videomu beğenip, yorum yapıp, paylaşıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.